Bugünkü başlığımızı nasıl attık? Rejim X'te İmamoğlu'nu çoğalttı dedik. X ya da eski adıyla Twitter'da Ekrem İmamoğlu'nun hesabına erişim engeli getirildi. Ya da X hesabı kapatıldı, kapattırıldı. Mahkeme kararıyla. Mahkemenin öyle bir yetkisi var, yargının öyle bir yetkisi var. Sakıncalı bulduğu ya da işte iktidarın istemediği hesapları kapatma gibi bir yetkisi ya da erişim engeli getirilmesini talep etme gibi bir yetkisi var. Dün sabah bunu sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmıştık. Çünkü önceki gece sabaha karşı alınan bir karardı. Ekrem İmamoğlu artık kendi hesabından paylaşım yapamıyordu. Gerçi bunun bin türlü başka yolu var. Hani kulağı arkadan göstermek, tersten göstermek anlamında X'te bir şekilde var olabilmek ve mesajlarını kamuoyuna ya da paylaşımcılara ya da sosyal medya, internet kullanıcılarına iletebilmenin bin türlü yolu var. Ama Ekrem İmamoğlu isimli hesap kapalı şu anda. Şimdi dün sabah da sizinle paylaşmıştık. Bunu yaparken İstanbul'da başsavcılığın bir açıklaması vardı. Niye bunu yaptık diye hukuken gerekçelerini anlatıyordu. Yani mealen, özetle diyor ki ben bir kişinin bir paylaşımını cezalandırmak ya da o paylaşımı durdurmak istiyorum. Ama sadece o paylaşıma erişim engeli getirerek amacıma ulaşamayacağım için hesabı tümden erişime kapatmak istiyorum diyor. Böyle bir gerekçelendirme. İşte Ekrem İmamoğlu'nun bu karara neden olan paylaşımıyla ilgili olarak da işte halkı suç işlemeye teşvik filan gibi bir gerekçe sunuyorlar. Anladığım kadarıyla Ekrem İmamoğlu hani sokağa çıkması engelleniyor milletin, suç işliyorsunuz diye bir ithamda bulunuyorlar. İşleyin o suçu, çıkın sokağa diyorum diye de bir çağrıda bulunmuş. Bu da halkı suç işlemeye çağrı olarak nitelendiriliyor. Oysa ki zaten burada artık hani dilimizde tüyler bitti ya da sazlıklar, ormanlar bitti anlatmaktan ama bir türlü anlatamadık bunlara. Anlatamadık değil, gayet iyi anlatabiliyoruz. Hani biliyorlar ne olduğunu ama bile bile yapıyorlar. Sokağa çıkmak, gösteri yapmak, miting yapmak, yürüyüş yapmak suç değil. Nokta. Böyle bir suç yok. Şiddet kullanarak bunu yapmak suç. Şiddet kullanıldı mı bugüne kadar? Hayır, tam tersine. Bunu engellemeye çalışan devletin güvenlik kuvvetleri şiddet kullanıyor. Suçu onlar işliyor. Anayasa o özgürlüğü sağlamasına rağmen o özgürlüğün önüne dikilerek ya da o özgürlüğü engelleyerek suçu işleyen onlar. Yani bizzat suçu rejim işliyor, devlet işliyor. Hükümetin güvenlik kuvvetleri işliyor. Ama Ekrem İmamoğlu sokağa çıkın, illa da çıkın, hani bunlar suç sayıyorlar ama işleyin o suçu deyince suç işlemiş oluyor akıllarınca.
Bunu bir tarafa koyalım. Ortada bir suç yok zaten. Yani hukuksuz bir karar oldu. Ayan beyan ortada. İkincisi <clears throat> bir suç daha işlendi. Kim? Cumhuriyet Başsavcılığı işledi yine aynı suçu. Bakın Cumhuriyet Başsavcılığı dünkü bu yasakla ilgili Twitter hesabını kapatmakla ya da erişimi engellemekle ilgili kararını açıklarken, dün sabah da burada o metni göstermiştim size. Diyor ki Ekrem İmamoğlu'ndan bahsederken kurmuş olduğu suç örgütüne vesaire vesaire. Hükmü vermiş baba. Diyor ki kurmuş olduğu suç örgütüne, yani bu adam bir suç örgütü kurmuş diyor. Falanca kişi bir suç örgütü kurmuş lafını ancak mahkeme yargılama tamamlandığında mahkeme başkanı, yani yargılamayı yapan yargıç kullanabilir. Yani hükmü yazan makam kullanabilir. Bir suç örgütü kurmuş, şunu yapmış diye. Oysa ki savcılık kurduğu iddia edilen, sanılan, düşünülen, zannedilen filan gibi ifadeler kullanmak zorunda. Hayır, kurmuş olduğu suç örgütüne diye direkt hüküm cümlesi geçirmiş oraya. İşin bu tarafı da ayrı bir şey. Yani iktidar bir yandan yasa dışı, hukuk dışı bir şekilde bir kişinin sosyal medya paylaşımı yapmasına yasak getiriyor. İki, o kişiyi de bir suç örgütü kuran, suç örgütünün lideri diye kafadan da damgalıyor. Peş peşe. Eski tabirle müteselsil, silsile içinde işlenmiş suçlar bunlar bir de. İşin bu tarafını bir yere koyalım. Şimdi bu erişim engelini getirdiniz, ne oldu? Hanımlar beyler, şimdi bunu düşünen zat-ı muhteremler, ta tepelerdeki insanlar, başta Recep Bey olmak üzere. Hadi Ekrem'in X hesabını erişime engelledik. Ne oldu? Gördünüz dünden beri ne olduğunu. En başta çıktı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, dedi ki Mansur Yavaş, ben Ekrem İmamoğlu'nun paylaşımlarını kendi hesabımdan yayınlayacağım. Üstelik de kendi profil fotoğrafımı kaldırıyorum dedi. Aha işte şurada Mansur Yavaş 2025 isimli hesaptan kelle fotoğrafını da koydu Ekrem İmamoğlu'nun. Bundan sonra ben yayınlayacağım dedi. Şimdi epey de takipçisi var Mansur Yavaş'ın. Bunun gibi bütün CHP milletvekilleri, bütün CHP'li yöneticiler, Ekrem İmamoğlu'nu tanıyan, seven, destek veren, onu gönül bağıyla bağlı olduğunu hisseden, en başta tabii en yakını Dilek Kaya İmamoğlu, sayın eşi, dediler ki bundan sonra bu hesap Ekrem İmamoğlu'nun paylaşımlarını olduğu gibi yayınlayacak. Peki ne geçti elinize muhteremler? Bir tane Ekrem İmamoğlu varken şimdi milyonlarca Ekrem İmamoğlu oldu. Klonladınız adamı.
Yani normalde Ekrem İmamoğlu'nun belki günlük hayatta paylaşımını görmeyen, retweet yapmayan, tekrar paylaşmayan ya da işte çerçeve içine alıp onun görüntüsünü kendi hesabına koymayan milyonlarca insan dünden beri bunu yapmaya başladı. Şimdi ne olacak? Ekrem gak dese milyonlarca gak yankılanacak, ülke çapında yayınlanacak bu şeyde, Twitter'da. Guk dese yayınlanacak. İnadına bir de. Yani normalde Mansur Yavaş belki Ekrem İmamoğlu'nun her dediğini retweet etmiyordu. Belki dikkatini çekmiyordu, bilmiyorum. Şimdi bundan sonra kafadan yayınlayacak. Neye hizmet ettiniz? Kendi ayağınıza sıkmış oldunuz. Böylesine bir hukuksuz uygulamaya imza atarak kendi kendinize zarar vermiş oldunuz. Yani adamın mesajı diyelim 15-20 ya da 60-70 desibel şiddetinde bir ses getirecekse siz onu 600 bin desibele yükselttiniz. Yani öyle bir ölçü varsa. Bangır bangır bağıracak Ekrem İmamoğlu. Ve kendinizi daha da hukuksuz zemine çekmiş oldunuz. Yani yaptığınız hukuksuzluklara bir yenisini daha eklediniz. Şimdi bunları ayrıntılı olarak bugün Bir Gün Gazetesi'ndeki köşe yazımda, haftalık yazımda ayrıntılı olarak anlattım. Ve bugünkü yazıma başlığı eline ne geçerse fırlatıyor şeklinde attım. Bilirsiniz böyle birisi çok çaresiz kaldığı zaman, çok böyle büyük bir kalabalıkla karşı karşıya kaldığı zaman rica ederken, kaçarken panik ve telaş içinde yerden ne bulursa, ortalıkta ne bulursa, eline ne geçirirse fırlata fırlata kaçar. Tam o durum. Rejimin durumu tam da budur. Artık akıl, mantık, izan, ölçü filan kaçınca soğukkanlı hareket edemiyor çünkü. Panik içinde eline ne geçerse fırlatıyor. Ne geçerse fırlatıyor. Bunun neye yol açabileceğini, kendisini nasıl göstereceğini, nasıl bir konuma oturtacağını hesaplayamıyor. Çünkü değerlendirme yeteneğini, muhakeme yeteneğini yitirmiş bir rejim var karşımızda. Eline ne geçerse fırlatan bir rejim var. Bunu çeşitli defalar yaptı. Hatta şurada sadece son bir iki hafta içinde, belki de bir hafta içinde abuk sabuk, komik, trajikomik hareketler yaparak gerçekleşti. İşte geçen gece, çarşamba gecesi, Beyazıt Meydanı'na insanlar toplanmış. Yasal. Hani izin almak zorunda değil ama hani izinsiz filan, hani böyle bir zorla da şey yapılmış bir miting değil. Yasa dışı bir faaliyet değil yani. Toplanmış insanlar. Birkaç yüz bin kişi orada. Gelmişler, miting yapacaklar.
Beyazıt Meydanı'nın kendi bir ışıklandırması var ama yetmemiş. Yetmiyor. Yani hani gece ışıklandırması insanların sadece yürürken kendilerini önlerini göreceği kadar demek ki. Orada gece de zaten bir insan trafiği yoktur Beyazıt Meydanı'nda. Çünkü iş yerleri kapanmış olur. Evler yok orada, apartmanlar yok filan o civarda çok fazla. Çok böyle bir şaşalı bir ışıklandırması yoktur Beyazıt Meydanı. Ne yapmış Cumhuriyet Halk Partisi de? Demiş ki buraya bir aydınlatma araçları getirelim biz. Şöyle işte kamyonlar, kamyonetler neyse üzerinde de direkler var, projektörler var. Saraçhane mitinglerine gelenler bilir. Orada bayağı onlardan çok kullanılmıştı. Hayır efendim, o aletler, o araçlar giremez, aydınlatma araçları. Niye? Hayır giremez. Ya kardeşim bunun bir mantığı var mı? Hayır yok, giremez. Niye? Çünkü orada o kalabalık, o kadar insanın toplandığı görülmesin. Maksat bu. Çocukça bir şey değil mi? Bebekçe bir tavır. Kalabalığın hacmi görülmesin. İtiş kakış sonra son anda filan alınmış galiba filan ama genelde meydana baktığımızda mitingle ilgili görüntülerde karanlık bir meydan. Evet, ne oldu bunun karşılığında? Özgür Özel kürsüden dedi ki şöyle bir cep telefonlarınızın ışıklarını yakın da bir görelim şöyle meydanı dedi. O yüz binlerce insan hepsi cebinden telefonunu çıkartıp cep telefonu ışıklarıyla bakın ne kadar çokuz, ne kadar kalabalığız ve ne kadar kendi imkanlarımızla siz o ışıldakları almasanız dahi burayı aydınlatabiliyoruz dediler. Al sana bir geri tepme hadisesi daha. Başka ne yaptılar? Ankara'da işte birinci meclisin önünde toplanacak insanlar oradan Anıtkabir'e yürüyecekler 23 Nisan günü. Çok sembolik bir yürüyüş. Milli egemenliğin simgesi olan birinci meclisten yürüyüş yapılacak. Tabii o yürüyüş sırasında da marşlar çalınacak, konuşmalar yapılacak. İşte o ajitatif sloganlar atılacak şeyin üzerinden, otobüsün üzerinden Özgür Özel konuşacak vesaire. CHP'nin o ses donanımı olan otobüsünün oraya gelmesine izin vermediler. Genel merkezin önünden çıkacak da işte neredeyse o genel merkez oradan birinci meclisin önüne geçiyor. Hayır, izin vermedi. Gelirdin gelmezdin, hareket ettirdin edemezdin. Bir de böyle çocukça şeyler yapıyorlar. 5 tane polis aracını gönderiyorlar. Biri önüne böyle tampon tampona duruyor, ötekisi arkasında duruyor, ötekisi yanında duruyor. Bir çekici araç duruyor filan, hani hareket etmesini engellemek için vesaire. Sonra işte CHP milletvekillerinden biri artık klasik hale geldi. Direksiyona geçiyor. Hadi bakalım beni engelliyorsan engelle, ben milletvekiliyim diyor filan. Böyle bir itiş kakış. Başka çocukluklar. Bir video yayınladılar. Civardaki kameralardan biri çekmiş güya. CHP otobüsünün şoförü Bir polis memurunun üzerine sürmüş otobüs. Polis memuru önünde duruyormuş, üzerine sürmüş. Öldürmeye teşebbüs etmiş. Böyle bir video, dur kalklı filan. Polis memurunu göremiyoruz orada. Altında mı kaldı, öldü mü filan bilemiyoruz. Öyle bir izlenim var. Ama sonra ortaya çıktı ki CHP videonun kesintisiz tamamını yayınladı. Polis memuru önünde filan değil. Otobüs geliyor, geçiyor, gidiyor. Hani ezmeye teşebbüs filan da yok. Ama tabii otobüs giderken bir aşamada görüntüyü durdurduğun zaman ne oluyor? Aa, demek ki polis önünde durmuş da durmuş. Ezmeye çalışıyormuş gibi bir izlenim. O nedenle otobüsün şoförüne ağır hapis cezaları isteniyor. Ev hapsine aldılar. Çocukluk üstüne çocuk. Panik içinde, çaresizlik içinde, köşeye sıkışmışlık içinde alınan tavırlar bunlar. Şimdi dönelim Twitter yasağına. Şimdi Twitter'la ilgili ya da o X'le ilgili olarak bu erişim engeli getiriliyor ama erişim engeli getirilirken herkesin merak ettiği bir şey de var. Nedir o? Twitter buna ne diyor? Çünkü Twitter'a ya da işte X'e, Elon Musk'ın patronu olduğu şirkete Ekrem'in hesabını engelleyin deyip de onların engellemesi gibi bir durum yok. Bazı durumlarda onu da yapıyorlar filan ama böyle bir durum yok ortada. Mahkeme kararıyla yapılıyor. Bu durumda da X'in yapabileceği bir şey yok. Yani o şirketin de buranın yasalarına saygı duyması ve bunu kabullenmesi gerekiyor. Ve bakın X'in buradaki temsilciliği <coughs> bir sayın avukat temsil ediyormuş. Diyor ki bu uygulamayla ilgili şu an tutuklu olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın X hesabına Türkiye'den erişim engellenmesi kararı X'e bildirildi. Türkiye'nin hesapla ilgili kararını uygulamakla birlikte, yani uygulamak zorundayız demek istiyor. Bu karara kesinlikle katılmıyoruz ve karara itiraz ediyoruz demiş. Yani Ekrem İmamoğlu'nun ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatları nasıl itiraz ediyorsa X'in avukatı da itiraz ediyor. Devam ediyor. Diyor ki tam şeffaflık ruhuyla mahkeme kararını ve karara karşı mahkemeye sunduğumuz itirazımızı aşağıda paylaşıyoruz. Mahkeme kararı X'e Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından bildirildi. Bu erişim engelleme kararları X'in içerikleri Türkiye'de engellenmesini gerektirmektedir ve içerikler Türkiye'nin geri kalanında erişilebilir, dünyanın geri kalanında erişilebilir durumdadır. Bu kararlara uyulmaması Türkiye'deki tüm platformun kısıtlanması da dahil olmak üzere ciddi yaptırımlara yol açmaktadır.
Mahkeme kararına uymakla birlikte mahkeme kararına itiraz etmektedir. Çünkü platformun Türkiye'de erişilebilir tutulmasının ifade özgürlüğünü ve bilgiye erişimi desteklemek açısından özellikle doğal felaketler ve diğer acil durumlar sonrası hayati önem taşıdığına inanıyoruz demiş. Yani ben uymazsam bu karara diyor, mahkeme kararına, mahkeme benim bütün faaliyetimi Türkiye'de durdurabilir. Bu da işte ifade özgürlüğüne, bilmem genel güvenliğe, işte bir felaket durumunda filan insanların haberleşebilmesine, bildirim yapabilmesine engel oluşturur. Şimdi ortada abuk bir durum var. X de kendi kendisiyle çelişiyor. Çünkü X'e de çoğu zaman muhalif isimlerle ilgili, pek çok muhalif isimle ilgili talimat verildi, talepte bulunuldu ve o isimlerin hesaplarına erişim engellendi. X bunlara çok fazla ses çıkarmadı. Şimdi Ekrem İmamoğlu olunca daha yüksek profilli, daha ses getirecek ve dünyaca tanınmış bir politik figür olunca, Türkiye'de belki müstakbel, muhtemel Cumhurbaşkanı olunca X kendini kenara çekiyor. Diyor ki bir dakika, ben iktidarın aldığı bu tavra katılmıyorum diyor. İtiraz ediyor. Bakalım onların itirazına mahkeme nasıl bir karar verecek. Ama ortada dediğim gibi çaresizlik içinde atılmış bir adım var. Ve bunlar Türkiye'nin itibarını yerle bir ediyor. Zaten dibe vurmuş olan itibar bir kez daha zarar görüyor. Ne olacak? Dün dünyanın dört bir tarafına yayın yapan ajanslar ve buradaki muhabirleri aracılığıyla dünyanın saygın pek çok yayın organı BBC'sinden Reuters'ına, Voice of America'dan Deutsche Welle'sine bilmem nesine kadar pek çok yayın organı bu kararı dünyaya duyurdu. Mealen dediler ki Türkiye'de iktidar yükselmekte olan muhalefetin önemli bir liderine, önemli bir figürüne konuşma, yazma, kendini ifade etme hakkına <clears throat> baskı uyguladı. Elinden aldı, engelledi, yasak getirdi. Yani yasaklarla mücadele etmek için gelmişsiniz iktidara. Yolsuzluklarla, yoksullukla filan. Yoksulluğun dibine vurdurdunuz milleti. Yolsuzluğun kitabını, destanını, ansiklopedisini yazdınız. Şimdi yasakların ansiklopedisini yazıyorsunuz. Böyle 88 ciltlik bir ansiklopedi olur. Bugüne kadar yasakladığınız şeyleri alt alta birileri sıralasa yazsa.
Ama tabii bir utanma söz konusu değil, bir mahcubiyet söz konusu değil. Niye? Çünkü iktidar elden gidecek. Çocuklar ne yapıyorsanız yapın, ne buluyorsanız fırlatın, camdan aşağı geliyorlar duygusu içinde bir hareket. Dün ana muhalefet Genel Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel programında olmamasına rağmen aniden Silivri'ye bir ziyarette bulundu. Yani hemen bir randevu talep edildi. Daha doğrusu bir izin talep edildi. Orada Can Atalay'ı da Tayfun Kahraman'ı da filan ziyaret etti. Ama İmamoğlu'yla da bir görüşme yaptı ve çıkışta yaptığı açıklamada da demiş ki Ekrem İmamoğlu'nun bir de uluslararası hesabı var. Yani Ekrem İmamoğlu International diye bir hesap da var. Oradan İngilizce paylaşımlar yapılıyor. Bundan sonra yani o resmi hesaptan da artık Türkçe paylaşımlar yapacak. O hesabı ana hesap olarak kullanacak demiş. Ekrem Başkan adına dayanışma göstermek isteyen herkesin bu hashtagle mesajı paylaşıp, yani Ekrem İmamoğlu her yerde gibi bir hashtag, bir etiket kullanarak hani vardır ya Trabzonların kullandığı bize her yer Trabzon diye, adeta Twitter platformunda da X'te bana her yer Twitter gibilerden Ekrem İmamoğlu da böyle paylaşımlar yapıyor dünden beri ve bolca da çoğalıyor bunlar. Hani herkes retweetliyor. Sayın İmamoğlu'nun paylaşımlarını oradan devam ettireceğini bilmelerini arzu ediyoruz demiş. Özgür Özel dün bu açıklamaları yaptıktan sonra Ekrem İmamoğlu da tabii bir açıklama yaptı. Yani WhatsApp'tan ve TikTok'tan seslendi. Yani WhatsApp'tan da öyle bir yayın yapılan hesaplar olabiliyor ya, hani kişilerin, partilerin, kurumların, kuruluşların. WhatsApp'ta da bir hesabı var Ekrem İmamoğlu'nun ve TikTok'tan da yaptı. Ve dedi ki orada da Ekrem İmamoğlu, zannediyorlar ki biz bunları yıldırırız. Biz pes etmeyeceğiz. Siz pes edeceksiniz. Biz bunlara fırsat vermeyiz. Ne yaparsanız yapın, korku duvarları yıkıldı. Birer birer eksileceğimizi sandınız ama biz milyon milyon büyüyoruz dedi. Ben rakibinden bu kadar korkan, kontrolünü kaybeden ve panikle aynı anda bütün tuşlara basan başka bir siyasetçi ne gördüm ne de duydum diyor. Gerçekten de. Bir rejim, o rejimin bünyesi, o rejimi temsil eden kişiler kendilerini nasıl bu kadar güçsüz gösterebilecek adımlar atıyorlar? Gerçekten de bugüne kadar görülmüş bir şey değil. Ya biraz vakar olur değil mi? Biraz bir ağırlık olur. Hani bir düşünelim de öyle adımlar atalım. Öyle bir şey yapalım ki tartışılamasın. Hayır. Twitter hesabını yasaklatmak ne demek ya? Bırak oradan günde 3, 5, 10. Ha demek ki sen şuna inanıyorsun.
O paylaşımlar gerçekten kitleyi harekete geçirip sana karşı hissiyatı daha da kabartıyor, daha da güçlendiriyor. Bunu kabul ediyorsun, bu gerçeği teslim etmiş oluyorsun. Buna değiniyor Ekrem İmamoğlu. Beni hapse de atsan, sosyal medya hesaplarımı da engellesen unuttuğun bir şey var. Bu ülkede milyonlarca Ekrem var, İmamoğlu her yerde diye de bir etiketle paylaşmış bu mesajını. Bu ülkede bundan böyle, yani dün sabahtan itibaren milyonlarca Ekrem İmamoğlu hesabı. Ne oldu şimdi? Beğendin mi yaptığını? Ya da ben şimdi rejimin başı olsam, mesela Recep Bey olsam, bu fikri bana en başta getirene, efendim Ekrem Bey'in hesabını yasaklatalım, söyleyelim mahkemeye bir karar çıkarsın yasakla. Tamam yapın filan dedikten sonra şu manzarayı görsem bu sabah çağırırdım. Kimse o, Hasan, Hüseyin neyse. Ya oğlum Hasan, ya ne yapmışsınız oğlum? Twitter'a bir giriyoruz. Her taraf Ekrem. Bu adama her yer Twitter olmuş ya. Beğendiniz mi yaptığınızı? Ya batırdınız her şeyi ya. Gidin gözüm görmesin sizi ya filan diye. 3 günde makamımı almam bu adam. Yani bu fikir kimden çıktıysa. Fahrettin'den mi? Hüsamettin'den mi? Kimden çıktıysa. Ya Fahrettin hani ne oldu? Adamın bir tane hesabı vardı, şimdi 28 milyon tane hesabı var ya. Yıkıl karşımdan gözüm görmesin seni filan diye paylardım, azarlardım. Vallahi billahi azarlardım. Kovardım odadan. 3 gün gelme benim yanıma filan diye. Kovardım ya. Neyse. İşin parodisi şeyi bir yana, ortada gerçekten böylesine hani parodisi yapılacak bir durum var. Allah rahmet eylesin. Levent Kırca olsaydı şimdi bunları ne güzel